Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Monster Legends oynuyoruz. Ee, eğer bu videoyu beğendiyseniz, e, eğer bu tarz videolar istiyorsanız, eğer Monster Legends'tan daha çok video istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir iki yüz tane like gelirse, iki yüz like gelirse iyi olur. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ben böyle böyle bu tarz videolar çekmeye devam edeceğim. Eğer siz de beğenirseniz iyi olur. Ne kadar çok beğenirseniz, ne kadar çok beğenirseniz o kadar fazla video gelecek. Hmm, şurada yirmi yedi bin altı yüz tane yemek, üç yüz üç yüz doksan bin tane altınım ve yedi savaş para, paraları. Ne kadar param olmuş bakalım. yirmi yedi. Burada yeni şeyler çıkmış. Bak bak. Arkadaşlar şuradan aynen gördüğünüz gibi ben buradan şöyle yani şu şu bin tane paraya, şurada gördüğünüz gibi yazıyor. Ben alamıyorum. bin tane paraya ben şunu aldım oradan. Şunu gördüğünüz gibi. Bu yüz yaşında. E burada benim yarısı yüz. Çok yani. Yarısından çok. Şunlara bir bakalım. Bu ne? Bunu bilemedim. Ne yaratalım? Oh. yüz. Tamam. Oo, bu bende oluyor. İki gün bir saat. Güzel. Şurasını, şurası yeni açıldı arkadaşlar. Ben de şu an yeni görüyorum sizlerle birlikte. Benim bazı arkadaşlarım dedi olmuş diye ama ben de sizlerle birlikte bakayım dedim. Baya baya güzel şeyler var. Şimdi şuna da bir bakalım.
Eğer arkadaşlar görürsünüz yüz kırk iki milyon param var. iki milyon dokuz yüz elli iki bin tane de e, yemeğim var. Eğer eğer yorumlara yaz e, sakın, yani sakın demeyeyim de bu hak haç değil arkadaşlar. Bunların hepsini ben kendim topladım. Yani yorumların altına yazarsanız bile haç değil bu arkadaşlar. Burada bir savaşalım. Taklaya gireceksin. Buradan da Takla King'e selamla, selamı gönderiyorum. <clears throat> Eğer e, çok fazla e, like gelirse, eğer bir ula, eğer ulaşırsam siz sizin e, siz eğer abone atarsanız bir elli abone olursa günde üç video gelecek arkadaşlar. elli aboneye ulaşırsam sizlerle birlikte elli aboneye eğer ulaşırsam diyelim, e, günde üç video gelecek arkadaşlar. üç de olur, dört, beş de olur, olur, olabilir. Yani günde e, her gün bu Monster Legends'ten e, aa, şarjım bitiyor. Eğer e, elli aboneye ulaşırsam dediğim gibi kaç kere dedim. Günde iki video bu Monster Legends'ten gelecek. İki videoda yorumların altına yazabilirsiniz nasıl. Eğer istiyorsanız kafa topu yorumlarını yorumun altına yazabilirsiniz. Ondan da günde iki video gelebilir. Eğer Monster Legends'i bir yer, bir yer beğenmiyorsanız, eğer sizin oynadığınız bir tarz oyunlar varsa yorumun altına yazın. Ben de oynayayım. Nasılmış sizin oyunlarınız? Oyun sizin demeyeyim. Güzel mi oynadığınız oyunlar? Eğer güzelse onu da salarım videoya. Minecraft'ta çekebilirim.
Şimdi arkadaşlar birkaç like'a ya, ya, ya da eğer ulaşırsam üç aboneye günde iki video gelecek. Eğer elli, on aboneye ulaşırsam günde yok ya. Evet, eğer üç aboneye ulaşırsam e, günde günde iki e, iki video gelecek ama neden basmadı? Devam ediyoruz. Telefonumda e, bir sıkıntı çıktı. Düzelttim. Arkadaşlar görüyorsanız şu sağ ya da sol tarafta yukarıda e, saat on iki on iki. Şöyle <clears throat> şurada yeni yer vardı ama çıkmış mı? Yok, çıkmamış. Gördüğünüz gibi ben iki yüz seksendeyim. Şurada yanmıştık herhalde. Herhalde. Wow, le. Leon. yirmi beş tane verirsen bana yüz. Yok. Sağ ol kardeş. Şunu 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 alalım mı? Yok. Olmuyor. Vermiyor. Oh. Ha, şunu da vermiyor ya. Kardeş vermiyor ya. Buna seksen yok. O vermiyor. Bunu nasıl kazanıyoruz? Kasa kasa dedim. Wow wow bak. Bakın öyle. Oho. Bu yüz yirmi yaşında. yirmi yaşında. Şöyle çıkalım. Çıkalım. Şurada Bazel. Sadakat ödülü alalım. Şöyle şöyle şöyle. Şurada gene dövüşelim. Bakalım. Neler neler alacağız. Bir Bir elmasımızı alalım. Böyle. Aslında kolay yani, bana üç vurduğumda üç kere de ölüyor bazıları. Bazıları daha uzun. Gördüğünüz gibi üç kere de gittiler. Bir de şurada savaşalım. Savaşalım. Bana meydan okuyan var mı? Yani şunlar basit ya. O, o bayağı canı fazlaymış. Basit dedik ama yok yok olmadı. Ölecek mi? O bunlar kolay. Yani kolay, çocuk oyuncağı. Ben bunları üç kere öldürdüm veya iki kere de belki. Bilmem ki. Şu an belki eh, bunu saymam. Bak kafam döndü, sizi iki kere de mahvederim ha. Gördüğünüz gibi iki kere de tık tık bitti işleri. Ya çocuk oyuncağı. Çocuk çocuk oyuncağı. Siz de bu oyunu oyn adı Monster Legends arkadaşlar. Siz de bu oyunu oynayıp büyük levellere kadar gelebilirsiniz. Çevir kardeş. Taklaya geleceksin. Biraz müzik yok ama. Eğer videolarda e, müzik istiyorsanız e, yorumun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şunu ben yenerim. Yok yenerim. Bence iki kere de üç kere de yenerim. Bence yenerim. Ya şu ortadaki tekte gitti ya kardeş. Böyle şey olmuş ya. Bak böyle özel foto çıktı mı hepsini süpürerim.
Bunu bilmiyorum. beş bölüm olabilir arkadaşlar bu Monster Legends veya on da olabilir. Bilmem. Bilmiyorum. Bu like'lara göre değişiyor. Değişir. Au. Ateş Legender'ımız gitti. Şöyle yapalım. Şunu götür. Şunu gör. Biliyorum arkadaşlar, şu aşağıdakini götürebilirdim ama götürmeyelim dedik ya. Yukarıdakinin sırası geliyor. Sonra aşağıdakini aşağıdakini de böyle süper. Biraz çok biraz zor zor olmadı ama bir tane canımızı kaybettik. Yani bunu yenerim. Yo ya, neden değiştirdi? Eh, bunu da yenerim ya. Neden? Neden olmasın? Neden? Tuk tuk tuk. Taklaya geleceksin. Buradan da Takla abimize selamlarımı iletiyorum. Eğer bu videoyu izliyorsa. Devam ediyoruz devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle taklaya getirdim hepsini. Of, biri kalmış. O da taklaya gelecek. Taklaya geldi. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Eğer bu tarz videolar istiyorsanız abone olmayı ve like unutmayı, like atmayı unutmayın. Eğer üç dediğim gibi e, hoşça kalın. Bye bye.